Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, Nike'da ayakkabı bakacağız. İki tane. Birisi düşük, birisi yüksek olacak. Fiyatları yani tam bilmiyorum, bakmadım hiç. Ama hani düşük bin lira arası, bin ile bin beş yüz arası olacak. Yüksek ile yüksek de iki bin ile iki bin beş yüz T L arası olacak. Bunu şimdi içeride girip bakacağız tekrardan. İçeriği de göstereceğim size. E, bugünkü bakacağım ayakkabılar hani erkek ayakkabısı olacak. Kendime bakacağım. Beğendiklerimi de giyeceğim birkaç tanesini. Yani bakacağım onun duruma göre, eğer bedeni şey numarası varsa giyeceğim. Yoksa sadece fotoğrafını, videosunu, şeyini göstereceğim. Kendisini göstereceğim uzaktan. Biraz da içeriği de gezeceğiz. Neler var neler yok. Bakacağız onlara da. İşte sivit tarzı, kısa kol tarzı, yani tişört tarzı, bunlara da bakacağız. Hepsine bakacağız. Ama asıl amacımız bugün burada ayakkabı bakmak. bin beş yüz, bin ile bin beş yüz arası düşük segment, iki bin ile iki bin beş yüz arası da yüksek segment olacak. O zaman şimdi mağazaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda e, Nike'a girdik. Gezeceğiz birazdan, etrafa bakacağız ayakkabılara. Şimdi videoyu biraz sessiz olacak çünkü içerisi biraz kalabalık. Sesim de şu anda hani tam kamera gelmeyebilir, iyi gelmeyebilir, net gelmeyebilir. O yüzden kameramana vereceğim arkadaşıma tekrardan telefonu. Ama şimdi şu konuşmayı burada yapmak istedim. Çünkü sesim cidden yani çık, yani çıkıyor ama çok kalabalık olduğu için hani biraz e, sesimin tonuna dikkat etmem gerekiyor. O yüzden şimdi ben size ufaktan bir etrafı göstereceğim içerisinde. Sonra zaten ayakkabılara geçeceğiz. Ayakkabılara bakacağız. Ayakkabıları deneyip videoyu sonlandıracağım. Şöyle ufaktan. Evet arkadaşlar, şimdi tek, e, telefonu kameraman arkadaşıma verdim. Şimdi düşük segmentli ayakkabıya geçeceğiz. Onları göstereceğim size. Ben baktım nerede olduğunu biliyorum şu anda. Gelin. Düşük segmentli ayakkabılar bu tarafta böyle. Sadece bunlar var. Ee, şu ayakkabı hoşuma gitti biraz. Yani bunu deneyeceğim. Diğerlerinin rengi pek hoş değil. Onda buna bakacağım numarası varsa. Şimdi yüksek bakalım. Yüksekte de bu sayılmıyor. Şunlar var. Ee, bu ayakkabı, bu ayakkabı var. Bu ayakkabı var bir de. Bunlara bakacağım numarası varsa. Zaten bunları gösterdim. İşte buradan bakacağız numarasına. Bir de e, yan tarafta duvarda e, şey kaldı. Fırsat ürünleri var böyle. Karşı tarafta da var. Onlara da bakacağız tek tek. Hani hoşumuza giden varsa onları da deneyeceğiz. Burada da var. Eğer e, denk gelirse, görürsem eğer güzel bir krampon da bakacağım. Krampondan sonra ileride bir ayakkabılar daha var. Onlara da şimdi gelin bakalım.
Şu ayakkabılar, şu iki ayakkabı da çok hoş. Bu, bu da yüksek segmente giriyor. Bunlar pek hani benlik değil. Bir de bir aralar çok popüler olan şu ayakkabılar. Bu ayakkabı da iki bin, iki bin yüz altmış lira. Bu ayakkabının da şuradan çok hoşuma gitti. Şimdi o zaman biz giyime başlayalım. Giydikten sonra tekrardan göstereceğim size ayağımda. Evet arkadaşlar, şimdi ayakkabıları aldım. dört tane. Tek tek deneyeceğim. Denemeden önce bir göstereceğim. Bunun numarasını buldum. Bunu aldım. Sonra bu ayakkabı. Bu ayakkabını deneyeceğim. Sonra bu ayakkabı, basketbol ayakkabısı. Fiyatlarını da söyleyeceğim size birazdan. Bir de bu en ucuz segmentli olan, yani en ucuz fiyatlı olan ayakkabı bu. Şimdi bu ayakkabı bin iki yüz lira olması lazım. Bu düşük segment. Bu iki bin iki yüz, iki bin iki yüz T L bu ayakkabı. Bu yüksek segment. Bunu buraya koyuyorum. Bu ayakkabı da iki bin yüz altmış lira. Bunu buraya koyuyorum. Yüksek. Bu da yüksek segmentli. Bu da iki bin iki yüz civarı. Düşük segmentli bir tane buldum hoşuma giden. O yüzden sadece bunu aldım. Diğer üçü yüksek ama dediğim gibi o raflardan da bakacağım birazdan. Eğer düşük varsa, ucuz, ucuza ve güzel bir ayakkabı varsa onu da tekrardan çekeceğim. Şimdi ben bunları giyeyim tek tek, size fotoğrafını videoda koyayım. Şu anda çünkü giyimimin videosunu çekmem biraz saçma olur. Kapatıyorum şimdi. Giydikten sonra zaten video içerisinde ve videonun en sonunda bu ayakkabıların fotoğraflarını ayağımda göreceksiniz. Arkadaşlar, e, ayakkabıları denedim ben. Gayet güzel hepsi. Ama hepsini almayacağım tabii ki de. E, videonun sonunda ayakkabı fotoğraflarını göstereceğim. Tek dediğim gibi size atacağım fotoğrafını, koyacağım video sonuna. Mağazanın kapanmasına on dakika var. O yüzden videoyu burada kapatmam gerekiyor mecburen. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Tek isteğim bu sizden şu anda. Ee, eğer bu video hoşunuza giderse farklı bir markada, Adidas ya da Puma, bu tarz markalarla yine aynı şekilde e, limitli alışveriş yapacağım. Yani ayakkabıya bakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.